Halil abiler geldi. Hala. Baba.
Kim gelmiş? E, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Dede! Dede! Dede hoş geldin evimize.
Ben yanlış mı görüyorum, rüya mı görüyorum ya?
Bilmiyorum. Ama ben de aynısını görüyorum şimdi.
Hoş geldiniz hala. Sen de hoş geldin baba.
Kızım şaşkın şaşkın bakmayın öyle. Alın şunları elimden. Ha, tabaklara koyup sofraya getir haydi.
Pardon, pardon. Hemen getiriyorum.
Ee, hala sen öyle geç. Şöyle. Baba.
Kuzum, kuzum, kuzum.
Ee, baba.
Dede, hoş geldiniz.
Seyran. Kapıyı bir açtım karşımda baba. Sen biliyordun. Sen, senin başının altından çıktı değil mi bunlar?
Bilmiyorum.
Doğru söyle bak.
Hadi git yalnız bırakma, geliyorum şimdi ben.
Tamam, tamam.
Geliyorum ben şimdi.
Abla ayakta kalma otur.
Seyran nerede?
Geliyor Kerem köfte uzat bakalım. Hadi başlayın buyurun. Hadi hadi afiyet olsun. Baba.